Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz.
Evet. Hadi başlattım.
Sen neden her zaman evet diyorsun?
Ne diyeceğim?
Bilmiyorum ki ama çok biliyorum.
Arkadaşlar bugün süngerden sünger Bob yapsın. Çok um,
Yakup Celek. <laughs> Tek çelik değil.
arkadaşlar güzel şeyler çıktığında
Hani oğlum senin kartın gözüküyor.
sen artı dört.
Sik. Ben de mi? Sen de. Sonra. Şimdi oluyor.
Senin neden artı dörtün yok? Ay, ar, benim artı altı tane var. Adamlar taktik kurmuş. Artın var.
Oğlum ben anlamadım artık.
Artın var. Yok. Onu at. Şunu at normal.
Alper şunu atacaktım.
Ben şimdi buna ondan sonra döndür. Yok mu sende?
Yok. Ay, ama yeşil.
Ondan sonra <coughs> diğerini koyacağım. Hadi.
Ben
Kart çek koy. Bu atmazsa yeşil yapacağım.
üstüne atladım. Kimse atmazsa. Alper teşekkürler. Tamam.
Hayır. Bunu attım.
Bunu yine atacağım.
Değiştir. Kırmızı yaparsa yes.
Sen sonra ben.
Kırmızı. Ben ona artı iki atacağım.
Kırmızı mı öyle?
Hayır. Tamam. Tamam. Uno.
Sen kazanırsan ben de mi kazanıyorum? Ee, iki.
Hayır ama kırmızı Hayır, beş atsaydı kırmızı olacaktı.
Bir şey olmaz.
Ben bitirecektim.
Beşe atamıyordum. Aa teşekkürler Elbet.
Meydan oku.
Challenge.
Ana. Artı iki var mı?
Alper. Artı iki yok ama engelleme kartı var.
Yok.
Ben de mi?
Engelleme kartı olur.
Senin ananı bacını karını sikeyim.
Green var mı? Çeyrek mi? Artı on iki aldım toplamla.
Piç.
Tamam. Şu kart çekmekten sıkıldım. Kırmızı at. Tamam.
Ee, engelleme kartı.
Aa,
Ee, engelledim piçi.
ya bak.
Ee,
Ee, sarı.
iki at. Sarı da yeşil lan.
Hadi yeşil.
Bir bende.
Ben yedi yedi at at at.
Yedi. Sarı.
Evet.
Artık atmazsa Uno. Bitti.
Hadi ne yapacağım ben? Hangisini göndereyim?
Tek bunlardan gönderebiliyor. Bitti.
Mavisi Alper.
Bitti.
Tam dur dur. Ben sen, sen kazandıysan ikimiz de mi kazanıyoruz?
İkimiz kırk T L aldık.
İkimiz de mi kazanıyoruz?
Aha.
Oy.
İkili oyun.
O zaman çok iyi. Tamam.
Şuna bas.
Uy agam.
O tekrar.
Ya bak bu sefer kötü oyuncular gelsin.
Ha.
Gelmezse var ya bir çok bir sinirlenirim.
Arkadaşlar. Bir dakika şunu yapayım. Arkadaşlar. Bizi bayağı bekletmiştim.
Benimki daha reklamım bitmedi. Bitmek bilmiyor.
Neden?
İsmi neymiş bana ne umurumda değil yani. Yani reklam neyse ne yani. Benim umurumda sanki.
Aa, yüz para verdi.
Viking Race. Bu ne oğlum? Bu ne? Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Bu ne ya? Ya bu ne oğlum?
Tamam, bronz ikiye geçtim ben.
Kurt bile ben.
Tamam.
Start.
Başlat. Hadi.
Kim yenecek lan bakayım? Ben bu oyunun kakasıyım.
Son anda yendik ha. Dur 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 dur.
Kaka. Kakasıyım ben bu oyunun.
Şimdi bir şey yapmalıyım. Hadi be. Senin kırk beş tane kupa, kırk beşinci kupaya gelmen. Dur. Ben size katacağım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur.
Nasıl gireceğim bak.
Hayır öyle değil.
Ben seni davet edeceğim. Hadi.
Başlattım.
Arkadaşlar ne sene?
Arkadaşlar bu ismi Uno. Yükleyerek oynayabilirsiniz.
Aynı top toptaki gibi ama top top değil bu. Bu arkadaşlar top top değil. Bunu top top sanmayın. Aga meydan okuma gelmiş ya. At sen var ya. dokuz.
Ben artı ikileri yine koyacağım.
Oo! Alper.
Bu ne?
Şanslıyım.
Ben artı ikiyi koydum. Right two. Bu Thanos'a benziyor.
Ben üç atıyorum.
Thanos var burada.
Hani?
Arkadaşlar oyunumuza Thanos gelmiş.
Bundan sonra ben. Oğlum nasıl lan? Oğlum ben neye gelmedim? Sıra nasıl bende olmuyor?
Şeyde Thanos'la. Meydan oku.
Oo, meydan.
Nasıl?
Meydan okuma.
Ya ben bunu kart...
Oh, embesil bana ne gönderdi?
Yakup onun aynısı bende de var. Ya ben buna bakacağım yerine şuna bakmışım. Kırmızı emoji sattı. Hadi. Bak bak bak.
Mal.
Vardır.
Hangi renk yaptın?
Ben kapmadım, oraya yaptı. Blue.
Teşekkürler. Yeşil yapacağım sonra. Ben de bu.
Uno. Ya abicim sen de bir artık olmuyor. Herhalde.
Bak ağlamış emojisi göndereceğim.
Şey hop.
Ben de mi? Hayır. Ya Gabi yeter ha. Şşş, beni engellersen senin
Artı iki güzel. Spep.
renklendiricim var. Ama ne yapayım? Ya oğlum bana sürekli şey...
Red bar. Hayır. Kırmızı olmasın. Ah tamam. Uno. Haydi.
Hadi ne atayım? Alt.
Renklendirici de yeşil.
Alper.
Yakup. Benim bitirmem lazım.
Dokuz attım. Dokuz attım.
Benim bitirmem lazım.
Senin yüzünden. Ya senin yüzünden şey yaptım ya. Ya oğlum ben bir kere birinci olayım dedim. Senin yüzünden olamadım.
Şimdi. Dur. Yine arkadaşlar bir durdurayım.
Oo. Kurtuldum. Ne oldu?
Açıp.
At. Hadi.
Hadi başlattım arkadaşlar.
İ, i, o, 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 o.
Full benim sayemde oluyor ha. Öyle bir acaba.
Bana resmimizde gözüken onu sıkıntı.
Ya bu sefer artı dört geldi.
Uy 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 uy.
Sonra sana artı iki geldi. Hay hay. Şimdi ben şöyle maviye çevireyim. Sen de mavi at.
Oğlum sen niye benim için gülüyorsun? Ne alaka şimdi bu?
Şimdi ben black atacağım. Sen de black atacaksın.
Bloka, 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 bloka. İkimizin de blokesi varmış.
on max bir türlü aç.
Teşekkürler.
İyi. Oh no. Tamam güzel. İki tane blokem oldu.
Ben bloke atıyorum. Üstüne sen de atabiliyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Ama altı atıyorum.
At.
Başka atacağım ki.
Bu sefer seni kazandıracağım.
Zaten kazanacağım.
Altı dört atacağım.
Allah oğlum atsana. Sana demiyorum ha.
Şimdi sana yeşil lazım.
Evet yeşil lazım. Green. Evet. Geri çeviriyorum. Bundan sonra geri, geri çevireceğim.
Beş at.
Yok yok. Geri çevireceğim, ondan sonra beş atacağım.
Ben şuna bir artı dördü. Artı iki.
Abi zor. Abi zorsun. Zorlandı bunlar.
Şimdi ben bunu atacağım. Green.
Abim çok sağ ol.
İnşallah şey yapmaz. Ya. Şimdi dur. Her zaman ilk önce unu, ondan sonra beş atıyorsun.
Uy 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 uy. Biliyorum. Son o bunu demezsek şey oluyor.
Bloke. Aa, kart çek.
Alıyoruz. Ver. Ha. Ha. Za za za.
Ben kart çekeceğim.
Za. Embezil amına. Vallahi embezil lan küçücük.
Bir şey blok atmaz da. Um,
Embezil bak. Abi senin anan amına.
olmaz.
Senin anan.
Artık bir sus. Arkadaşlar daha aradan on dakika geçti. Şimdi bunu Aa!
Ben nasıl ikinciyim lan?
Arkadaşlar nasıl unuturum ben bu yeri?
Beş.
Yanılsız. Kırmızı çıkma arkadaşlar. Kırmızı çıkmadı ama tüm renkler çıktı. Hadi.
Arkadaşlar üçüncü. Ne alaka oğlum? Ne alaka oğlum?
Şimdi artı iki hatta. Ben şöyle bir artı iki. Sen de.
Ay şunu yollasaydım mı?
İkinci ben miyim?
Evet.
Nasıl ikinci olayım o kadar kartım varken? Green.
Green light. Red light. Se, se şey diyeceğim ama.
Ya neden hiçbir kartta kırmızı yok?
Biz kırmızısız ama.
Ha, at at at.
Kırmızısız.
Belki bir şey yapabilirim. Yes! Çok çok son anda birinciyiz. Son anda kazandık.
Ben kaçıncı oldum? Ben kaçıncıyım?
İkimiz de son anda birinci olduk.
Ben de mi birinci oldum ben?
Evet.
Ay birinci mi gösterdi? E ben ikinciyim. Güzel.
Şimdi bir çık.
Aa, ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım.
Ben bunu eskiden oynuyordum.
Kot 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 kot.
Arkadaşlar kuzenimi bekliyor.
Gelmeyin adamlar. Gelmeyin. Ben sizden daha güçlüyüm.
Art, art bir sus lan.
Artı dört.
Bir sus.
Arkadaşlar bunu oynayabilirsiniz. Çok iyi oyun.
Ha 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 ha.
Buradan her şeyi yapabilirsiniz.
Uy, kedi, kediyi alıyorum.
Arkadaşlar şuradan ekleme kodumuz var. Nereden şey yapıyorduk ya? Nereden arkadaş ekliyorduk?
Bakın arkadaşlar sen başka yere girmiş.
Burası değil mi?
Burası değil oğlum bu. Burası bizim profilimiz. Hah bak. Bu, buraya galiba. Bakayım.
Üç kupa mı?
Ha arkadaşlar bakın. Buraya giriyorsunuz. Friends gözüküyor ya. Ha işte bir yeri dur burası değilmiş. Burası sohbetmiş başka yerde.
Şurası mı?
Bakayım. Yok orası da değil.
Ya da arkadaşlar boşver.
<clears throat> Boş verin valla.
Dur dur.
Hadi.
Ben seni çağıracağım. Çağırdım.
Ekip.
Başlattım.
Ekip diyoruz.
Arkadaşlar ilk elimize aynı kişiler gelmişti.
Arkadaşlar Oli'yi açtım ben. Daha kaç gün önce açtım. Daha yeni geldiğinde açtım ben. Direkt geldiğinde açtım.
Hı.
Var ya. Ne oluyor biliyor musun? Oli'ye bin kupa yapıyor. Bin kupa yapıyorum lan. Az kaldı. altı yüz falan lan.
Oha nerede yaptım ben burası oyunu.
Oğlum. Oli ile o kadar iyi oynuyorum ki adamları yeniyor.
Dur dur. Arkadaşlar Oli ile bir tane bug biliyor. Böyle ultide bir tane elmas kapmacadaki elmas
Elmas kasayı durdurursan ultinle şey sana şey veriyorum.
artı dört atma. Kart çek. Her zaman artı dört atarsa şu renklerden bir tane olacak. Şimdi sana sarı lazım.
Aha teşekkürler. Embesiller.
Mavi.
Eman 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 eman.
Şimdi ben bunu kırmızı yapıyorum.
Arkadaşlar yarın cuma biliyorsunuz okul var. Okuldan geldikten sonra biz zaten video çekeceğiz. Yine.
Belki geceleri çıkmayı daha fazla seviyorum.
Vallahi gece üçü.
Arkadaşlar son dört kartım kaldı.
Abla seni
Aa artı dört değil daha iyi.
teşekkürler.
Bloke. Ben de bloke. Şimdi bunu at. Benim son üç kartım kaldı. Sıfır at. Birazcık doğru düzgündür ya. Oyunu oynadığıma pişman etme sen.
Abi.
Oha. Mavi hiç olmazdı ya.
Kırmızı üç mü atayım onu?
Uno.
Ee, alt attım. Bunu en son kullan.
Hayır.
Embesler bilmiyor benim ne yapacağım. Big one, bana, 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 nina.
Yes. Green.
Yapacağın işi.
Sen de o artı dördü atıyorsun.
Evet atacağım.
Bir de biliyormuş var ya.
Renkli.
Aa, şarjı yok arkadaşlar. Sen art.
Ben de artı dört attım. Uno.
Attın.
Ee, kırmızı yapıyorum, kırmızı. Ya kırmızı oğlum, bende kırmızı var.
Hayır. Bana yapsaydı ben bitirecektim.
Alper bende kırmızı var. Ben başka ne yapayım?
Ben de yeşil vardı.
Alper ben atsam sen atabiliyorsun.
Adam bilecek mi?
Hadi at.
Arkadaşlar.
Mal atamam. Mal atamam. Birincisi.
Bu kendi kendine basıyor.
Atmıyor ki. Ah bende.
Artık atarsa bitti. Bak.
Abi yeter ya.
İyi. İyi. Sana dedim.
Yapacağın işi.
Bak sana dedim. Green yapsaydı benimkisi şu anda bitmişti.
Çekiyorum. Play. Tamam.
Hadi. Heh.
Kolay. Kolaydı.
Son anda. Son anda.
Ne alaka?
Son anda bastım ki az kalsın dört kart çekiyordu.
Adam bana altı iki attı.
Bir şey diyeceğim. Bitti, ikinci olduk.
Kazan. Kazandık.
İkinci olduk.
Bir şey olmaz.
Paramız gitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi gel.
Hadi bay bay.
Bye bye bro.